Evet, evet. İşte diriden ölü çıkartır, ölüden diri çıkartır. Nerede olduğuna bakma. Peygamber oğlu oldu ama peygamberden nasip alamayanlar oldu. Allah muhafaza buyursun. Peygamber Zişan gibi bir ulu zatı görüp iman etmeyenler oldu. Allah muhafaza buyursun. Allah muhafaza buyursun. Onun için Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri demişler ki mübarek. Tabi Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri böyle Allah'ın hakim sıfatının bir tecellisi gibi bir evliyadır o. Onun için her olayı Fütuhatül Mekkiye kitabında sırrını araştırmış. Niye böyle oldu? Peygamberin ashabı niye ümmetin en üstünü oldu diyor. Çünkü peygamber kendi aralarından olduğu için haset ahlakı, yani kıskançlık ahlakı onlara hücum etti. Onlar o ahlakı attılar üzerlerinden, peygambere tabi oldular. Hasedin mahkumu olmadılar, kıskanmadılar diyor. İman ederekten. Allah onlara imanı verdi sapasağlam, hasetten temiz bir imanı verdi. Onun için en üstün oldular. Tabi'in onlara ilim verdi Allah. Tebe-i tabi'inde de amelle meşhurdur onlarda. Biz Allah Subhanahu ve Teala bize onu ikram etti ki bize haset, peygamberi kıskanacak bir hal yok ki Allah'a şükür. Değil mi? Bizden kaç sene önce yaşamış ne mübarek zat. Biz o imtihanla karşı karşıya gelmedik diyor. Bize peygamberden gelen nakiller, ayetler, onları anlamayı Allah nasip etti. Derin de bir ilim sahası açtı bize. Onun için sahabe zamanında diyor ilmin derininin beyanı çok yoktur. Meknunat yani sırlı olanlar. Onlar hasedi yenip iman noktasından çok sağlam tuttular. İman da en önemli oldukları için bütün alemde en üstün zevat onlar oldular. Sonra sonra Allah Celle Celaluhu daha değişik sır perdelerini de açtı. Yani burada genel olarak bahsediyoruz ha. Sahabenin içerisinde tabi Hazreti Ali gibi, Hazreti Ebubekir gibi sır deryası olanlar var, ayrı bir konu. Genelden bahsediyor yani. Mübarek. Bizim yani diyor ki Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri, Allah'a hamd ediyoruz ki bizi bu yaşadığımız zamanda yarattı. Neden? Peygamber zamanında yaşasaydık acaba hasedin esiri olur muyduk, olmaz mıydık? Bilmiyoruz. Elhamdülillah ama şu an nakilleri elimize aldık, o peygamberi baş tacı yaptık. Allah'a şükür. Onun için insan haline hamd etsin. Bugün bize ikram olunan neler varsa onlara yönelsin. Şimdi herkesin dilinde şöyle bir lakırdı var. Biz peygamber zamanında olsaydık keşke. Bu yani bir noktada peygambere iştiyak için, hasret için söylenmesi güzeldir. Amenna ve saddakna. Ama boş boş söyleniyor bugün. Neden? Çünkü peygamberin yolunun devamı ortada arkadaş. Sen o yolda değilsin ki. Değilsin ki.
O yolun yolcularına tabi olmuyorsun. Peygambere biat etti sahabe-i kiram. Gel biat et desen bir şeyha hemen arkanı dönüp kaçıyorsun. Ama o peygamberdi diyor. Bakın peygamberimize yapılan biat iki türlüdür. Bir tanesi peygamberliğine biattır. Allah'ın Resulüsün sen, elini tuttular, kabul ettiler. Ya Resulallah, Allah birdir, Allah'tan başka ilah yoktur. Sen onun has elçisisin. Allah'ın işte farzları, namazdır, niyaz hepsini kabul ettim. Böyle biat aldı Resul-i Ekrem. Sonra has eshabı var, özel eshabı var. Onların eline tuttu. Dedi ki pazartesi, perşembe oruç tutacaksın. Tamam mı? Böyle. Malından yeteni alıp üzerini dağıtacaksın, tamam mı? Bu dervişliktir işte. Dervişlik üzerine alınan biattır. Hususi olanlara böyle biat da aldı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi Efendimizin yolundan gideceksek eğer, sahabenin yolu önümüzde. Bu sahabenin yolunu öğreten Meşayih-i İzam da burada. Sen onun ne tarafına bakıyorsun? Onun yoluna girdiği vakitte sahabenin Efendimiz dinlediği gibi dinlemiyorsun da. Ona kızıyorsun, buna kızıyorsun, şuna kızıyorsun. Peygambere odaklandı onlar. Biz dergaha girdik, şeyhimize odaklandık. Odaklanmazsan imtihanlar zor gelir sonra. Bir manevi güç elde edeceksen gücün sahibi orada. Ana nokta orada. Ona yöneleceksin. Ondan sonra sağından solundan neler esmiş umurunda olmayacak. Oraya bağlanmayı bırakıp sağına soluna takıldı mı esen rüzgarda eziliyor insan. İmtihan için geldik. O rüzgarlar esmeden olmuyor ki bu iş. Sahabe yolundan gideceğim diyeceksen iş böyle gidiyor. Güçlü yürüyeceğiz. Sabit kadem istedi Şeyhimiz Hazretleri. Ayağını sağlam basacaksın yere. Yolunu iyi bileceksin. Nereye dönüp nereye odaklanacağını iyi kavrayacaksın. O zaman yol güzel gider. O zaman yol doğru gider. O niye geldi başıma, bu niye bana imtihan oldu diyorsan sırrı ilahi çözmedin demektir. Ne diyor bak İbn Ata İskender Hazretleri? Allah şeytanı niçin yarattı? Nefsi. Bunlar sana gelecek, seni yoldan çıkartmaya çalışacak. Sen devamlı onlara galip gelip Allah'a dönmekle uğraşacaksın. Öyle olmasa tembel olacaksın. Düşman olacak ki senin zırhın hep giyinmiş dursun, sen hep uyanık durasın. Düşman olmayınca ne oluyor? Tembellik basıyor insana. Şeytan bunun için var. Şeytan bizi hep aşağı doğru çekmeye çalışıyor. Sen de oradan biliyorsun ki ha yerimde durursam şeytan bana galebe çalar. Onun için ben hep daha ilerileri doğru gitmem lazım. Boş durmamam lazım. Boş durunca şeytan beni alt ediyor. Zikrimde, fikrimde olmam lazım. Her baktığımda Allah'ın Celle Celaluhu bereketini, nurunu aramam lazım ki o zaman olsun. O zaman şeytana galip olsun. Allah şeytanı ve nefsi kulu ondan ayrılmasın diye koymuştur. Onlar uğraştıkça sen onlara karşı durmak için uğraşırsın. Ve onun için hep devamlı Allah'a çekilme gayretinde olursun. Olmazsa böyle olmayacak. İnsan kendini yani dünyadaki savaşlardan gözle görülecek şekilde bir örnek çıkartabilir yani. Düşman olmadığı vakitte herkes eğlencesinde. Düşman olduğu vakitte herkes tetikte olur.